Şimdi hazır kuşlardan bahsetmişken posta güvercinleriyle devam edeceğiz. Diyeceksiniz ki ne alaka? Valla posta güvercininin tanesi 1 milyon 250 bin euro değerinde olunca haliyle bu konuyu konuşmak da bizim için ilginç hale geldi. Şimdi posta güvercinlerini stüdyomuzda ağırlıyoruz ve posta güvercinleri denilince tabii çok meşhur bir aile, Alpdağ ailesinin iki ferdi de bizlerle birlikte. Bayram Alpdağ hemen benim yanımda ve Fatih Alpdağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Valla o kadar şaşırdım ki ben ilk duyduğumda posta güvercinleri 1 milyon 250 bin euroya satılıyor. Bu doğru mudur her şeyden önce?
Doğrudur.
Evet, doğru.
Peki şimdi bizim stüdyomuzda bulunan bu üç şahane güvercin de yine bu değerde bir güvercin midir?
1 milyon 252 bin Euro'ya satılan güvercinin yavruları.
Yavruları.
Evet.
Ama bunlar da değerlidir o zaman.
Tabii bunlar da şu anda Türkiye şartlarında 250 bin TL civarında da her bir tanesinin değeri.
Ya bir güvercin 250 bin lira.
Evet.
Yani ev fiyatına güvercin. <laughs> Vallahi siz bunu böyle normal kafeste değil de altın kafeste saklasanız yeridir yani.
Evet, ev fiyatını. Zaten buyurun.
Peki şöyle başlayalım. Nasıl başladınız buna? Bu işe nasıl başladınız? Kaç yaşında başladınız çok kısa?
İlk ben başladım 1978'de normal bir kuş olarak.
Kaç yaşındaydınız?
O zaman 9 yaşındaydım.
Evet.
Ondan sonra sene 90'lara geldiğinde dedik yani bu işi nasıl ileriye götürürüz? Postaya başladık. Yani 97 senesinde posta güvercine başladık.
Şimdi Bayram Bey adım adım gidelim. Kısa cevap, soru cevap yapalım.
Evet.
Bunlar posta güvercini değil mi?
Evet, posta güvercini.
Ne demek posta güvercini?
Posta güvercini haber taşıyandı Osmanlı zamanında.
Hı hı.
Günün şartlarında da yarış olarak. Yani 1300 kilometreden salıyoruz, evine geliyor. Yani 100 kilometreden 1300 kilometreye kadar gidiyor ve yuvalarına geri dönüyorlar.
Bir dakika şimdi 1300 kilometre yol kat ediyor bu güvercin ve tekrar geri geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani buradan Avrupa'ya gidiyor.
Avrupa'ya gitmiyor. Buradan Adıyaman'dan salıyoruz. Adıyaman'dan İstanbul'a geliyor. Yuvasına geliyor. Veyahut da Elazığ'dan salıyoruz. Elazığ'dan İstanbul'a geliyor.
Ha yok yani mesafe olarak mesela Bulgaristan'a göndersiniz oraya da gidip gelir.
Mesafe olarak tabii. <laughs> Tabii.
Onu
Tabii.
Yani evet.
demek istedim. Ama siz Türkiye içinde genellikle yapıyorsunuz.
Türkiye içinde evet.
Peki Bayram Bey şimdi benim hakikaten çok merakıma mucip oldu. Nasıl geliyor? Nasıl biliyorlar yani yönlerini, evlerini, gidecekleri yeri? Mesela siz ona navigasyon gibi nasıl koordinat mı verin? Nasıl oluyor bu?
O Allah'ın bir hikmeti. Burnunda olan bir Fatih açıklasın onunla.
Şimdi bununla güvercinleri biz yavruyken geri gelecekleri kümeslerine alıştırıyoruz. Yavaş yavaş bunları 5 kilometre, 10 kilometre tarzında salıp geri geliyor. Bunların da kendi içgüdüsel şeyinde his, koku, güneş ve manyetik alan
Duyuları var yani.
duyuları var. Bu duyular şeyinde evini buluyor, evine geliyor. Ondan sonra Biz güvercinleri 100 kilometreden başlıyoruz. Bu güvercinleri taşıyan, yarış güvercini taşıyan araçlar var. Bu araçlar 5000 kuş taşıma kapasiteli. Bu 5000 kuş bu sefer başlıyor 100 kilometreden. 750 kilometre, 850 kilometreye kadar salınıp evlerine geri dönülüyor.
Ama Fatih Bey onu bir açıklayalım, net olsun. Ben şu an tam anlamadım.
Tabii.
Şimdi mesela siz İstanbul'daki bir noktadan salıyorsunuz.
Evet.
Yok.
Yok, öyle değil.
Ha, tamam. O noktaya gidiyorsunuz, oradan İstanbul'a geliyorlar.
Şimdi güvercinlerin alışmış olduğu bir nokta var. O kendi kümesleri. O noktayı unutmazlar kolay kolay. Biz onları yavaş yavaş ileride mesela İzmit, Adapazarı, Bolu, Gerede şeklinde salıyoruz. Oradan da salınan yerinin koordinatı alınıyor. Bir de gelecek yerin koordinatı alınıyor. Arasındaki hava kilometresi çıkıyor. Bir kuşun da dakikada kaç metre uçtuğu ortaya çıkıyor. Bu metreler zarfında şampiyonluklar belli oluyor. Bir kuş mesela bir dakikada 1650 metre kadar uçabiliyor. Bunun şeyinde de liste otomatik olarak bütün yarışan kişilerin koordinatları olduğu için listeler halinde otomatikman yarışın birincisinden sonuncusuna kadar liste çıkıyor.
Biz aslında şu anda şampiyonları mı ağırlıyoruz?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, evet, aynen.
Ya bir şey soracağım. Hiç yani şöyle korkmuyor musunuz ya? Yani sizin tabii bu çocuğunuz gibi ben
Tabii.
Evet.
düşünebiliyorum şimdi.
Evet.
Öz çocuğunuz gibi bakıyorsunuz. Zaten hayvan sevgisi üst seviyede belli bir şey.
Evet.
Başına bir şey gelecek diye endişe etmiyor musunuz? Allah aşkına havada uçağı var, işte başka kuşu var, kartalı var. Mesela başka hayvanlara karşı tehdit oluşturmazlar mı?
Evet. Şimdi şöyle bir şey, bunların zaten en büyük değerlerinin olması sebepleri de bu kadar yırtıcı hayvandan, o kadar kilometreleri uçup evine varması kuşun değerini arttırıyor. Yani biz bunu el bebek, gül bebek gibi kafesimize saklasak bu güvercinler bu değerlere varmıyor. Bu kuşların şu anda babasının 1 milyon 252 bin euroya satılmasının en büyük sebebi 2 sene üst üste Belçika'da uçup orada as güvercin şampiyonu, Belçika genel şampiyonu olması, ilk senesinde 3. olması, ikinci senesinde şampiyon olması, olimpiyatlara gidip olimpiyat şampiyonu aynı zamanda kuşta.
O yüzden bu kadar değerli bu
O yüzden bu
Evet.
kuşlar.
kadar değerli.
Bir kez daha madde madde söyleyelim yani. Bu kuşlar niye 250 bin lira değerinde veya niye babalarıydı değil mi?
Tabii. Babalara, evet.
1 milyon 250 bin euroya satılmış. Niye?
Evet.
Çünkü bir, siz az önce dediniz, yön tarifini çok iyi yapıyorlar.
Evet. Çok iyi yapması.
Evet. Ve hızlılar aynı zamanda.
Hızlılar ve bir yarış değil, bir sene içinde 10 tane yarışa gidiyor. O 10 yarışın içinde derecelendirmelerdeki en iyi güvercin çıkıyor. Yani düşünün, yarıştığı yerde Belçika'da 60 bin güvercin yarışa başlıyor.
60 bin güvercin arasından şampiyon oluyor.
Evet.
Evet.
60 bin güvercin arasından 10 yarışın ortalama yapılan klasman değerleri açısından Şampiyon oluyor kuş ve 2 sene üst üste bunu yapıyor ve olimpiyatlar oluyor dünya genelinde. O olimpiyatlarda da şampiyon olması nasıl bizim değerini arttırıyor.
Değerini arttırıyor. Peki şimdi Fatih Bey, kafamdaki sorulardan bir tanesi.
En büyük değeri o.
Şimdi menzili ne demiştik?
Evet, buyurun.
Bunlar en uzun nereye kaç kilometre gidebiliyor?
Yani normal şartlarında Armando denen kuş en uzun 750 kilometre uçtu.
750 kilometre.
Ama 1300 kilometreye kadar uçan kuşlar da var.
Tamam, soru şu.
Evet.
750 kilometreyi bir kere de mi yapıyor, dinlene dinlene mi gidiyor? Ve 750 kilometreyi ne kadar zamanda gidiyor?
Yani 8 saatlik bir zaman diliminde 750 kilometreden yani 18 saat 10 saat arasında durmadan gelebiliyor.
Hiç durmadan.
Evet.
Bir şey soracağım peki, bu güvercinler, bu şampiyonlar normal güvercin gibi mi yiyorlar yoksa siz ekstra besinler veriyor musunuz?
Ekstra besinler veriyoruz. Bunların
Mesela ne yiyor bu şampiyonlar?
yurt dışından getirdiğimiz özel yapılmış karışımlar var. Bu yem olarak. Aynı zamanda ilaç olarak, ilaç takviyesi olarak amino asit, vitamin, elektrolit, L-karnitin var.
Ne diyorsunuz ya? Bildiğin bodybuildingçi gibi bunları besliyorsunuz.
Tabii tabii.
Daha iyi besliyoruz. Ondan daha iyi besliyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim size, bu kuşlar 365 gün sabah 8.30'da başlayıp akşam 7'ye kadar bu kuşların bakımıyla ilgilenen bir kişi var. Sadece o tek işi güvercinlerle uğraşmak. Yani 365 gün bebek gibi bakıyoruz bunlara.
Peki Bayram Bey, şimdi isimleri var mı?
Evet. Var.
Var.
Mesela bana sol baştan başlayarak, galiba şu anki ekrandaki sol başlık.
Evet.
Oradan başlayarak bir isimlerini söyler misiniz?
Bu kuşumuz Golden Armando ismi, Altın Armando. Hani babası Armando olduğu için ona
Altın Armando. Şampiyon olan o.
Şampiyonun yavrusu.
şampiyon olan onun Armanda o da.
Ortadaki Armanda.
Evet, hani babadan isimleri şey yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Öbür baştaki de King Armando.
King, o da Kral Armando.
Kral Armando.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim şimdi Bayram Bey, bu kuş sizi tanıyor mu?
Tanıyor.
Nasıl anlıyorsunuz veya nasıl bir iletişiminiz var?
Nasıl? Yani eline gelip yem yiyor. Yani avucuna geliyor, omuzuna gelir, kafana gelir.
Benim mesela omuzuma gelir mi?
Gelmez. Şu an size gelmez.
Gelmez.
Bize gelir ama size gelmez.
Kokudan dolayı mı?
Kokudan, yüz tanımadan, histen gelir.
Çok iyi. Şimdi ben Allah muhafaza, şimdi <laughs> stüdyomuzda zaman zaman kedi olabiliyor. Benim en
Evet.
Yok ama uzak tutalım kedileri.
Aha. Tabii uzak tutacağız. Siz zaten o yüzden onları herhalde, ha onu diyecektim.
Özel kafese getirdik. Evet.
Kafes hakikaten altın mı ya? Şaka yaptım ben ama.
Şu an gümüş.
<laughs> Gümüş.
<laughs> Gümüş.
<laughs> Evet. Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Kendi başarımızı Elazığ'da şampiyon olduk. 930 kilometrede.
930 kilometre.
Adıyaman'da 830'da gene şampiyon olduk. Sivas şampiyonluklarımız var. Toplamda 10 tane maratonda şampiyonluklarımız var.
Peki sizin gibi bu şimdi Alpdağ ailesi çok meşhur anladığım kadarıyla bu camiada.
300'e yakında kupamız var bu derece olarak. Evet, Türkiye'de evet
Bunu Türkiye'de yapan çok var mı? Çok aile var mı?
var. Hani şu anda beslenmeyen il yok. Hani 81 ilimizde bu posta güvercini yarıştırılıyor.
5000'e yakın, evet,
Bizim şu anda bu güvercinlerimiz de biz ilk zamanlarda Türkiye'de tanınırdık. Şimdi Avrupa ve diğer ülkelerde de bizim güvercinlerimizin şu anda bu kuşların yavruları da şu anda Çin, Tayvan, Singapur, Amerika, Almanya, Belçika, Tayvan, yani şu anda da dünyanın her bir yerine bu kuşların yavrularını da satıyoruz şu anda.
dünyada. İhraç ediyoruz.
Yani bayağı meşhursunuz anladığım kadarıyla.
Tabii şu anda Avrupa'da da tanınıyoruz, biliniyoruz.
Zaten çok güzel.
Dünyanın her yerinde.
Peki şimdi bir efsane midir size sorayım. Hani derler ki güvercinler için dünyanın en sadık hayvanıdır.
Evet. Evet.
Doğrudur.
Yani kendi eşinden başka hiçbir eşiyle birlikte olmaz derler. Bu mesela onların eşleştirilmesinde bir zorluk yaratmaz mı? Yaratmıyor mu?
Yok, öyle bir başka bir güvercinle de eşleşebiliyorlar. Hani illa bir,
Öyle mi?
Ayrılırlarsa ama. Ayrılırsa.
yani bir güvercini siz
Çift değillerse değil mi?
Evet, çift değillerse.
Hah.
ayırmazsanız, siz ayırıp başka bir kafeslerde başka bir güvercinlerle eşleştirmezseniz o ömrü billah kendi eşiyle devam eder yani.
Şimdi bir kere hani tam kelimesi kelimesi altın değerinde bu kuşlar tam anlamıyla.
Evet. Evet.
Siz bunları nasıl muhafaza ediyorsunuz? Sadece kendi evinizde bir bölmede mi, bir yerde mi? Bunlar nerede yaşıyor normal şartlarda?
Bunların 200 metrekare alanda güvenlik sistemleri şeyi altında <laughs> her birinin de ayrı ayrı çiftler şeklinde, yani çünkü biz bunları yurt dışına da sattığımız için DNA testi yapıyorlar bu güvercinlerle alakalı.
Tahmin ediyorum. Öyle mi?
Tabii. Hani bunları sattığımız zaman hani bu güvercinle bu güvercinin yavrusu dediğimiz ayaklarında markaları vardır. Bizim TC kimlik numaraları gibi. Bunlar eşleştiğinde biz onların şeyi vardır, soy ağacı vardır. Soy ağacından yazarız ve onlardan DNA testi yapılır. O güvercinlerin gerçek, çünkü çok değerli oldukları için gerçekten de o alan kişi bu DNA testini görmesi lazım ki o kuşa o değeri versin.
Evet. Kimliği gibi.
Tabii.
Peki yaz kış fark ediyor mu? Mesela yaptıkları uzun menzilli uçuşlar, o 700-800 kilometreleri yazın daha kolay yapıyordur herhalde değil mi? Öyle tahmin ediyorum.
Zaten Mayıs ayı ile Ağustos ayı arasında bu yarışlar genelde yapılıyor. Daha çok hani sıcak olmadan Ağustos ayında falan, hani Mayıs ayında başlanıyor. En iyi yarıştıkları dereceler 25 derece ile 30 derece arasında oluyor.
Şimdi benim anladığım kadarıyla Belçika'da büyük şampiyonluklar yaptınız.
Evet, evet.
Peki sizin hedefiniz ne şimdi? Mesela dünyada şu an atıyorum Amerika'da veya Güney Amerika'da falan ilgisi olan böyle yarışmalara oraya mı hedefliyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Bundan sonraki hedefiniz ne bu kuşlarla?
Yani şimdi biz bu güvercinlerle yurt dışında da şu anda güvercinlerimizin yavruları yarışıyor. Biz de yurt dışında bir kümes kurup Avrupa'da yarışmak ve 1.252.000 Euro'ya satılan kuşlar gibi kuşların eğitmek istiyoruz şu anda.
Ve şu anda Afrika'da da milyon euro, dolarlık yarışta da kuşumuz yarışıyor şu an.
Üret.
Oo, çok güzel.
Evet.
Peki biz Alpdağ ailesine, Bayram Alpdağ ve Fatih Alpdağ'a çok teşekkür ederiz. Şampiyon kuşlarımızın da başarılarının devamını diliyoruz. Biz ilk defa şahit olduk.
Teşekkür ederim.
<laughs> Milyon euroluk kuşlar ve onların çocukları, yavruları burada.
Evet.
Evet.
Onlar da 250'şer bin liralık değeriyle dikkat çekti.
Evde 2 tane daha var. Toplam 5 tane yavruları var.
Peki yolları açık olsun, menzilleri uzun olsun.
Çok teşekkürler. Amin inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz
<laughs> Sağ olun.
Teşekkürler.
katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Saygılar.
Teşekkürler.